Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün rekabetçi videosu çekecektim ama rekabetçi çekeceğim deyip kardeşimizin hesabına aha da şu kasayı aldım. Birazdan videosuna geçeceğiz ama şimdi göstereyim. Bunu aldım. Tam beş adet kuantum var içinde. Ee, kardeşim şimdiden ee, hayırlı olsun. Bakalım neler çıkmış. Videoyu izleyince göreceksin. Yani rekabetçi videosu çekeceğim dedim. Kandırdım. Bu kasadan aldım. Bakalım neler çıkmış. Bol bol like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Emirhan.
Discord'dan atıyorum.
Sen, senin hesapla mı oynasam lan? Ha?
Oyna abi. Şifre. Var, silahlar var baya.
Tamam, senin hesapla rekabetçi oynayayım.
Attım abi. Dur çıkayım hesabımdan.
Tamam, ben şimdi senin hesaba giriş yapacağım. Tamam.
Aa.
Sen çık hesabından. doksan sekizin de mi oynayayım?
Fark etmez. Kar doksan sekiz de var.
Tamam ya, ayarlarız kardeşim.
Sen desenlerini istiyorsan değiştir şeyler yap.
Ayarlarız. Tamam. Ben şimdi kulaklığı kapatıyorum. Hatta sen de kulak. Sen çık odadan. Ben videoyu çekeyim.
Aynen çıkacağım ben.
Ondan sonra sana haber vereyim. Tamam mı?
Tamam. Tamam abi.
Güzel bir rekabetçi videosu gelecek senin. Ya hesabını da ünlü yapıyorum ha.
O yandan işte iyi, iyi oldu.
İyi, en azından bot hesabını ünlü yapacağım.
Yani.
Hadi o zaman sen çık ya da ben çıkayım.
Hadi. Yo ben çıkacağım ya, ben çıkayım.
Tamam. Hadi. Hadi canım. Hadi videoya geçeceğim. Daha yayına geçeceğiz hadi. Evet Zula severler. Gizlice gizlice. Evet hallettik. Şimdi şu gösterdim. Haberi yok. Rekabetçi videosu çekeceğim sanıyor. Şunu alacağım abi. Şuradan ne kadar çıkacak? Bir de elli bin lira çıkarsa var ya. Bu çıldırır ya. Açalım. Ya hak. beş bin mi? Ulan bir sıfır daha olsa elli bindi ya. Heyecan yaptım. elli bin çıksaydı Avgun'a da artı altı basacaktım. M doksan üç R'sine de basacaktım. Bir şeyler yapacaktım ama olmadı. Şansına, şansına artık. Alalım kasayı. Kasayı aldık. Fırsat sandığı var. iki adet destansı kuantum. Geç. Terminator ön, ön eklenti var. Bir dünya bak. Bir dünya. Bir dünya bak. Kuantumlara bak ya. İnşallah. İnşallah Avgun'a çıkar. İnşallah.
Evet. Şöyle bir sunucu yirmiye girelim. Bizim uğurlu sunucumuz. Bakalım. Öncesinde bir kartlarına bakalım mı? Kardeşimizin. Bak hiç kuantumu yok. Çocuğun kuantumu yok ya. Neyse şimdi olacak. Şimdi olacak. üç burada, iki burada. Of yapıştır var ya. Şimdi inşallah inşallah avga üçünü çıkartırız. Ya hak. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. M dört A bir ne kardeşim? M dört A bir ne çıktı ya? Neyse üzülmek yok. Vendetta açalım. Biraz Vendetta açalım. Abi çocuk şanssız ya. M bir garantına çıktı çocuğun ya. Terminator açalım. M P T yetmiş altıya çıktı. Gizleyici. Niye ben sessiz sessiz konuşuyorum? Odada değil zaten. Odada değil zaten. Açalım abi. Destansı mı açalım? O P T P T. Aç gitsin ya. Aç ya. Avga üçüne çıksın. Avga üç. Avga üç. Kaybora çıkıyor ya. Bu çocuk çok şanssız ya. Ya inşallah güzel silahına çıkar valla. Üzüldüm ya. Şundan açacağım. Bir tane de bundan açayım. Ya hak hadi bakayım. Hadi bakayım. Fatih'ine çıktı ya. İki tane kuantumumuz kaldı Zula severler. İki tane kuantum kaldı. İnşallah çıkar ya çocuğa. Açtım şimdi. Platinleri açalım. Platin kasaları varmış. Belki buradan da güzel bir şeyler çıkar. Ha bir adet platin Avgavuç koleksiyon destesi. Ulan çıkmaz çıkmaz oradan çıkar. Bu, bu işler belli olmaz. Bak Z P'si yok, siyasi yok çocuğun. beş adet Zula kasası. elli bin X P. Hop. Bir adet Zula kasası daha. Kasaları açalım. Açalım. Destek kasası. Destek kasası. Oğlum bir abdest alsaydı keşke ya. Bir abdest alsaydı bu ne ya? Ne kadar şanssız çocuk ya. üç adet materyal. Şu destek kasalarını açalım ya. Bunları seri seri açalım. Bunlarda bir şey yok. Aç bunları gitsin. Aç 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 aç. Aç. Tamam. Onlu kasa. beş bin X P. Materyal. Materyalden bir şey. Ne zaman çıkmış ki ya? Aç abi bunları aç. Bunlar bitsin de. Ondan sonra hemen şöyle bir çık abi. Çık tamam mı? Sunucu yirmiye tekrardan giriş yapıyorum. yirmi bizim uğurlu sunucumuz. Burada çıkar, çıkması lazım ya. Ya hak dedik. Efsane verdi ya. Aha. Aha çü Aha holo çıktı ya. Holo üst eklentisi var artık. Hayırlı olsun. Üst eklentisi yoktu bu çocuğun. Deltası vardı. Delta gibi değişik bir şey vardı. Platin desteği de açalım. Süper. Oha!
İki tane destansı verdi lan. İki tane destansı verdi oğlum. Keşke kuantum çıksaydı ya. Hadi av kaç, av kaç. X C R L çıktı ya. Abi bir tane kaldı. Bu bir tane kaldı. Şunu açalım bir. Bir tane kaldı. O bir tane de inşallah çıkar. Yani üzülürüm çıkmazsa. M dört A bir falan çıkıyor ya. Vallahi bu nasıl bir şey ya. Yine aynı şey yapalım o zaman. Güçlerimizi birleştiriyoruz Zula severler. Güçlerimizi birleştirelim. Siz de emin olun sevineceksiniz. Yani birinin kuantum olacak. Bir tane kardeşimizin kuantumu olacak. Avga üçünde kuantum olacak. Sevinmeyelim mi? Sevinelim bence. O yüzden güçlerimizi birleştirelim. Birleştirdik mi? Birleştirdik. Hmm. Ya P doksan ne ya? P doksan ne kardeşim ya? P doksan'a çıktı ya. Bu ne arkadaş ya? M dört A bir'in kuantum var. Baktık. Üzüldüm ya. Güzel bir silah Fatih'e çıktı. Avga üçünde üst eklentisi yoktu bak. Taktık olayı. Şimdi daha iyi oynar. Ya başka da yok ya. Vallahi P doksan'a çıktı. Ya şuradan bakalım işte. Zula severler. X C R L, Fatih, P doksan, Kaybar, M dört A bir çıkan kuantumlar bunlar. Eğer siz de bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız şöyle bir like tuşuna tıklamayı mutlaka unutmayın. Yani böyle sürprizler yapacağım. Gizli gizli hesaplar dizeceğim. Ama şöyle yüklü like görmem gerekiyor. Bu videoya en az yüz like gelirse, en az diyorum, en az yüz like gelirse yine böyle gizli gizli bir kardeşimizin, o siz olabilirsiniz bakın. O siz olabilirsiniz. Yorumlara yazın. Instagram adresinizi, iletişim kurabileceğim Instagram adresi yazın. Ee, sonra bu tarz videolar gelsin istiyorsanız abi e, ne bileyim like'ınızı atın. İletişim adresinizi yazın. Belki o şanslı kişi siz olabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar Zula severler. Sizlerden destek bekliyorum. Ne kadar destek, ben de size o kadar destek. Ne kadar ekmek o kadar ekmek. Evet, o zaman ne yapalım? Bu videoyu burada sonlandıralım. Yani bence yine de güzel. Fatih'ine çıktı, P doksana çıktı. X C R L de güzel silah. Bende bile yok. Kendisine çıkardım. Biliyorsunuz X C R L'de iyiyim.
Ee, hayırlı olsun kardeşim. İnşallah daha iyi kuantumlar, daha iyi silahlarına çıkar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Evet, en az dediğim gibi yüz like atmayı unutmayın. Daha fazlası da olabilir. Ee, şimdilik bu kadar sevgili Zula severler. Bu videoluk bu kadar. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.